Merhabalar, bugün White Shadows isimli oyunu oynayacağız. Ve oldukça ilginç bir oyun ve uzun süredir oynamak istediğim bir oyundu kendisi. Oyun siyah beyaz ve biraz böyle Little Nightmares tadında bir oyun. Ve gayet zevkli bir platform oyunu gördüğüm kadarıyla. Şu an Steam'de 32,5 gibi bir fiyatı var. 32 küsuratlı bir şey. Steam'den yani şu an çok pahalı olmayan bir bu fiyatı alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir posta ofisi gibi bir yerdeyiz galiba. Oyunun başlangıcı böyle. İlk birkaç dakikasını sizlerle oynayacağım. Oyunun hepsini göstermeyeceğim tabii ki. Şimdilik. Oyun mekanı biraz karanlık ve biraz environment blurlu. O sebeple bazen yani izlediğim şeye göre görmekte güçlük çekilebiliyor. Ama benim brightness bayağı aydınlık gibi de duruyor. Allah, o kadar yüksekten atladım ki öldüm ya. Bir daha dönüyorum. Evet. Karakterin tutunması, kontrolleri falan bayağı rahat. Geçen Incubo diye bir oyun oynamıştık. Onda bayağı kontrollerinde sıkıntı çektim. Aşırı zordu. Hassasiyeti falan filan. Bunun bayağı bir zıplama menzili falan var açıkçası. Gördüğüm kadarıyla. Ben niye direkt buraya döndüm bilmiyorum ama. Yol buradan da muhtemelen. Opsi opsi opsi. Çok yüksekten ya menzili şey yapamıyorum. İnsan hesaplamakta ah güçlük çekiyor. Ölmemek için fazla haldır huldur zıplamamak gerekiyor. Interaction'a girmek için klasik diğer oyundaki gibi Incubus ne ya? <laughs> Incubo'daki gibi Shift'le interaction'a giriyorsunuz ve ileri doğru ittiriyorsunuz. Hopsi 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 hopsi. Üzerine binmek istiyorum şu an kübün. Ama yetişemedim. <laughs> Son dakikada çıktım.
Biz bir kuşuz galiba karakter olarak ve burada bir çalışanız. Ve tam olarak burada nasıl bir iş yapıyorlar bilmiyorum. Postane gibi bir yerde başladık ama bayağı geniş bir yer ve şey gibi, fabrika gibi de duruyor bir yandan. Bakalım nereye gideceğiz. Çok da ayarlayamamaktan korkuyorum ama gerçekten kontrolleri bayağı smooth. Hani oynarken gerçekten kontrolleri elinizden akarak gidiyor. O yüzden hoşuma gitti yani. Evet. Oh. Ne yapacağım? Şu an. Tamam. Okey. Küçük bir puzzle var. Anladığımız kadarıyla. Şimdi. Muhtemelen şöyle bir hamle yapacağız. Mı? Ama. Herhalde yani burayı itmiyor olmamız lazım ki çünkü burada çıkabileceğimiz bir platformumsu gibi bir şey yok. Yine hiçbir şey yaramadı. Gerçekten şu an bir saniye. Tamam. Burada ufak bir puzzle var ama nasıl çözerim bilmiyorum şu an. Ha tamam. Zaten şu an kapı açıldı herhalde. Bir saniye. Şöyle. Heh, okey. Bu şekilde yukarı doğru, yani yukarı platformda ilerleyeceğiz. Allah! Kaydık. Karakterin sadece gözü gözüküyor şu an. Çok tatlı. Yani böyle arada giren sinematikleri falan da oluyor. Başta gördüğünüz gibi. Şu an ışınlanıyor muyuz, ne oluyor bilmiyorum gerçekten. Görselleri, perspektifleri, işte sinematik açıları bayağı iyi bence. At kuyruklu etekli bir kuş gibi karakterimiz. Evet, ne oluyor? Bird.
Plaza, plaza. Plaza. Uf. Görselleri bayağı ben hoşuma gidiyor ya açıkçası şu an baktığımda. Şurada bir kamera shake var. Ben bir dakika aşağı atlamıyorum. Ne yapayım ya? Karakteri intihara götürüyordum az kalsın. Merdivenlerin böyle asimetrik olması falan çok güzel duruyor. Böyle küçük küçük detaylar çok tatlı duruyor. Gerçekten oyunda. Burada da aynı asimetriklik var. Böyle sanki damage yemiş gibi merdiven. Ya da böyle bir kaos varmış gibi hissettiriyor insana gerçekten. Şimdi batarya yapıyoruz ya da pil falan mı yapıyoruz? Tam olarak ne yapıyoruz bilmiyorum ama %100 organik yazan yerde batarya yiyor gibi. Batarya yiyen bir domuz varmış gibi duruyor hatta. Tam olarak burada ne üretildiğini şu an bilmiyorum. Oyun zaten altyazı sistemine hani dayanmıyor. Biraz visual'larla oyunu anlatmaya çalışıyorlar. Bu bir hani tür zaten ve benim çok hoşuma giden bir tür. Genellikle görsel kalitesi ve hani sinematikleriyle bir şey anlatabilen oyunlar bence hikaye yazarak aktaran oyunlardan çok daha iyi oluyor. Çünkü daha çok içine çekiyor kullanıcıyı. Yani oynayan kişiyi daha doğrusu. Şu an bayağı asansörümüz bile bir domuz işçi tarafından hareket ettiriliyor hamster kafesiyle. Ve asansörümüzün üstünde tuhaf bir şekil var. Ne anlamadım. Dudak gibi duruyor. Birisi bir yere dudak koymuşlar gibi duruyor. Gerçekten öyle ya. Çok ilginç. Evet. Bayağı ağır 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 geldik. Kapının açılmasını bekliyorum. They deserve it diye bir yazı gördük. Tonight in Fun World. Biz şey miyiz acaba? Yani buranın eğlence... Şu an tamamen sallıyorum ya. Eğlence sektöründe falan mı çalışıyoruz? <laughs> Diye saçma sapan bir şey. Geldi aklıma, çok saçma. Yani şey mi, sanki bir süperstarmışız gibi gösteriyor bizi, anlamadım. Yani böyle dev afişlerde ünlüler olur ya.
Evet. Bu arada arkada da bize benzer bir şeyin kafasına bir el vuruyor. Bakın tam sağ tarafta kalıyor ve bunu hak ettiler, bunu hak etti falan gibi bir şey diyor. Kafasına vurup duruyor. Fare mi domuz mu? Domuzun kafasına vuruyor. Evet. Ya bayağı burada domuzlara 3. sınıf insan muamelesi yapılıyor. Ve köle gibi çalıştırılıyorlar bayağı. Ve burada da bir domuzlardan oluşan ekmek kuyruğuna denk geldik. Ne yapıyor ya bunu? Oha. Bayağı bayağı domuzu bayağı gönderiyor ya. Şey gibi, top gibi gitti. Bunları enerjiye falan mı dönüştürüyorlar? Yani çok merak ettim şu an. <laughs> Çok kötü. Keşke domuzları kurtarabilsek ya. Shift'e basıp hızlı gitmek gibi bir lüksümüz olmuyor genel olarak. Aynı hızda ilerliyoruz. Allah. Screenshot alalım. Gayet güzel screenshot almalık görüntüler çıkıyor bu arada. Hani <laughs> bu Little Nightmares'de de olan tatlı bir böyle minik map'teki yaratıklardan sanırım. Bununla interaction'a girebiliyor muyum? Girebiliyor olmam lazım bence. Çünkü bir de şeye de benziyor. Miyazaki'nin bir animesi vardı yanılmıyorsam. Orada minik minik böyle tüylü tüylü çalışan yaratıklardan vardı. <laughs> Onlara da çok benziyor. Çok tatlı ama alabiliyor muyum? Alabiliyor olmam lazım ya. Alamadım. Ya yapışkan tuşları aktif ettim. O kadar çok shift'e bastım ki. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Tamam, bunu alamayacağız belli ki. Zorlamayalım. Aşağı düşecek buradan. Allah. Hey! Düştü. Vallahi düştü. Şuradan aşağı düştü. Hayda. Ses geliyor. Aa, aşağıda düşmemiş. İyi bari. Ölmemiş.
Devam ediyorum. Çok güzel böyle bir mekanik cihazın sanki bir uçağın bir iskeletiymiş gibi environment objeler var. Bir dakika, bu çok iyiydi ya. Ben buraya nasıl çıkacağım? Aa, çıktım. Gerçekten zıplama menzili çok fazla ya. Lara Croft gibi bayağı ileri doğru gidiyor yani. Allah. Ne? Bir sürüler. Bir dakika. Çok tatlılar ya. Çok saçma. Gelin bakayım. Tamam. Gel bakayım. Aa. Aa, aldıkça kayboluyorlar. Bug bu ya. Elime almaya çalıştıkça kayboluyorlar. Niye böyle bir bug var ya? Aha, aldım. Vallahi aldım. Aldım bu sefer. Gel çocuğum. Gel evladım. Bırakayım mı seni böyle? Hadi gel sen de. Aşağı düşecekler, atlayacaklar diye korktum. Çünkü o kadar ileride gidiyorlar ki. Bunlar buraya nasıl çıkacaklar? Çıkıyorlar. Bunlar beni bayağı takip ediyorlar. Ne kadar süre boyunca takip edecekler hiçbir fikrim yok ama ölmelerinden korkuyorum yine. İndim. Ne oldu ya? Checkpoint falan mı? Bir save noktası göremedim şu dakikaya kadar oyunda. Oyunun ilk birkaç dakikası şu an böyle. Ben gayet devamını merak ediyorum ve hani bir merak unsuru yaratmışlar açıkçası. Hani ne olduğuna dair merak ediyorsunuz. One Light Bad Day. Bad Day. Okuyamadım. Gerçekten merak ettiriyor. Light is life. Na, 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 na. Batarya satıyoruz, evet. Yani bayağı enerji şeyi kıvamında. <laughs> Yukarıda kaldılar ya. Üf, garibim atlayamadı aşağı. Neyse, orada kalsınlar, sonra ölüyorlar. Şimdilik böyle gerçekten oyun şu aşamasında güzel. Burada ufacık bir puzzle var sanırım. Evet, ufak bir puzzle var. Bunu çözeceğiz. Sonrasında da bence oyunu bırakalım. Hop, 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 hop.
Tam olarak nasıl bir puzzle bilmiyorum. Şu an anlamaya çalışıyorum. Okey. Şimdi alttaki 3 taneyi kapattı. Şöyle çevirelim. Bakayım ne olacak. Aynı şey olacak muhtemelen. Alttaki üçlü yanıyor. Evet. Alttaki üçlü yandığına göre şöyle çevireyim. Bakayım. Hadi bakayım. Ne olacak? Şimdi alttaki kapanacak mı? Evet. Tamam. Şöyle devirelim. Ha, okey. Alttaki üçlü yandığına göre opsi şöyle çeviriyorum. Hemen. Bir de böyle çeviriyorum ve dördünü de yakıyorum. Yani yanacak diye tahmin ediyorum. Evet. Minnak bir puzzle ama Allah gidiyoruz. <laughs> Tatlı ufak bir puzzle. Çok güzel gerçekten görüntüleri ya. Baya böyle hani fotoğraftaki ekranı 6 ya 9 frame sanırım. 9 frame'e bölme kuralına göre dizilmiş ekrana her şey. Noktalara göre yapılmış gibi. Bence oyunu burada sonlandıralım. İlk birkaç dakikasını oynamış olduk sizlerle. Ve ben alınırsa pişman olmayacağınız kanaatindeyim. Çünkü gayet eğlenceli. Ve böyle oyunlar çok gelmiyor açıkçası. Ve oyunumu burada bitiriyorum. Bir dahakine tekrardan görüşmek üzere diyorum. Oyunun serisine devam eder miyim bilmiyorum. Tabii biraz da hani aldığı like'a ve yoruma falan bakacağım. Açıkçası güzel de bir oyun. Devam da edebilirim. Yine bir domuz kuyruğuyla karşı karşıyayız. Şimdilik burada bitiriyorum. Gerçekten güzel bir oyunmuş. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.